Ah, bizim sergimizin haberi çıkmış Onur, gördün mü?
Hı hı.
Neredeyse yarım sayfa. Ne bu Onur?
Gazeteciler çok ileri gitmiş anne. Bir sanat haberinde böyle bir fotoğraf yayımlamalarına gerek yoktu.
Sen böyle bir fotoğrafa zemin hazırlarsan gazeteciler de yayımlar. Yakışıyor mu sana?
Lütfen anne. Yakışmayan şeyin ne olduğunu söyler misin?
Ne bu samimiyet oğlum? Etrafında gazeteciler varken dikkat et. Öyle rastgele gülümseme hele altında çalışan bir kadına.
O herhangi bir kadın değil anne. O Şehrazat. Benim için özel biri. Neden özel biri olduğunu sormayacak mısın?
Hayır.
Anne.
Dinlemek istemiyorum.
Ben Şehrazat'ı seviyorum. Onunla evlenmek istiyorum.
Soğudu burası, kalkıyorum ben.
Anne, söylediklerimi duydun.
Duydum ama duymamış olmayı tercih ediyorum.
Affedersin, neden?
Şehrazat Hanım tamam hoş bir hanım olabilir. Ama sonuçta çocuklu dul bir kadın.
Suç mu bu?
Onur lütfen.
Şehrazat da senin gibi bir anne.
Evet ama başkasının çocuğunun annesi, senin çocuğunun değil.
Yapma anne.
Onur Aksal kim olduğu belirsiz bir kadınla evlenemez.
Anne böyle konuşma. Ben Şehrazat'ı seviyorum.
Ben de bunu bir daha duymak istemiyorum. Sana iyi pazarlar.